Atatürk'ün öldürülmesi dedin. Yani doğal yollarla olduğunu düşünmüyor musun?
Doğal yollarla olmadığını biliyorum.
Hmm, o zaman beklememiz gerekiyor birazcık daha belgeseli.
Tabii canım, belgeleriyle artık ben net şekilde açıklayacağım belgeselde. Aksini düşünen varsa buyursun arkadaş, belgeler burada.
E, tek bir soru soracağım bu konuda ba- açmanı istemeden. Mim Kemal Öke'nin bir bağlantısı var mı peki bunlarda?
Var.
Var değil mi? Ya benzer bir şeyden ben de şüpheleniyordum çünkü de. Abi
Tek bir bağlantı değil ama Hans Eppinger falan kadar gidiyor yani. İstihbaratlar var işin içerisinde. Bayağı şey, e, çetrefilli bir olay.
çünkü ilk şey bak şuradan başlıyor. Bu altı kova olayı var ya işte Atatürk'ün midesinden altı kova çıkartıyorlar. on iki kova çıkarttık falan diyorlar işte Atatürk'e. İlk zaten şeyin buradan başladı benim şüphem. Niye Atatürk'e yalan söylüyorlar?
Detaya, detaya girmeyeceğim. Detaya girmeyeceğim. Beklesin.